Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir alışveriş videosu arasından sonra alışveriş videosu çekiyorum. Oldukça birikti ürünlerim. Böyle e, daha çok bahar ve yaz ürünlerinin karışık olduğu bir video oldu. E, kıyafetlerimin çoğunluğunu uygun fiyatlı yerlerden alışveriş ettim. E, göreceksiniz zaten videoda da. Ee, daha fazla konuşmadan videoya geçiyorum. Şimdi mağaza mağaza gideyim diyorum. Ee, İzmir'de yaşayanların çoğu bilir. Ee, Çıtı Pıtı diye bir mağaza var. Bir Alsancak'ta bir de Karşıyaka'da açıldı. Ee, ben de her Karşıyaka çarşısına uğradığımda genellikle bu mağazaya uğruyorum. Ee, oradan şöyle bir gömlek aldım. Çok şık bir gömlek ama henüz giyemedim. Ee, kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Kayık yaka şu şekilde. Ee, şöyle dantel detayları var. Umarım görünüyordur. Ee, kolları da aynı şekilde şöyle dantel detaylı. Gerçekten çok şık bir gömlek. Yaz geceleri bile beyaz bir pantolonla çok güzel olabileceğini düşünüyorum. Bunu dediğim gibi Çıtı Pıtı'dan aldım. Bu ya kırk lira ya kırk dört lira gibi bir fiyatı vardı. Biraz yüksek bir fiyata sahip ama yani çok şık ve hiç modası geçmeyecek bir gömlek bence. O yüzden bunu aldım. Daha sonra Çıtı Pıtı demişken gömlekten değil de mağazadan devam edeyim. Bir pantolon aldım. O da şöyle dümdüz siyah bir pantolon. Ee, sadece şöyle paça detayları var. Çiçek şeklinde paça detayları var. Bununla zaten Instagram'da birkaç fotoğraf paylaşmıştım. Bu sadece otuz dört beden kalmıştı. Ee, tek kalmış. E, deneyen kimse gireme, girememiş içine. Ben giydiğimde de e, görevli yanıma geldi kız. İçine girebildim mi dedi. Evet dedim. O zaman kesinlikle almalısın çünkü buna kimse giremedi falan <laughs> dedi. Yani o kadar zayıf değilim aslında ama böyle tek kalmış ve gerçekten çok güzel saran bir siyah pantolon. O yüzden bunu da aldım. Ayrıca tek kaldığı için otuz liraya düşmüştü. Bunu da severek kullanıyorum bu mevsimde. Ayrıca bu üzerimdeki kuşlu tişörtü de e, Çıtı Pıtı'dan aldım. Bunu da çok severek giyiyorum. Bunun çok benzerini Adil Işık'ta gördüm ben. Vitrine koymuşlar. Çok beğendim. Girip sorduğumda altmış dokuz lira gibi bir rakam söylediler. Hani bence e, bir tişört için, marka olmayan bir tişört için gereksiz bir rakam geldi bana. O yüzden bunu görünce direkt kaptım. Bu yirmi liraydı sanırım. Ee, ve daha sonra sürekli benim alışveriş videolarımda ve Instagram'da gördüğünüz e, favori butiğim olan Adem Butik var. E, o da karşı, e, o da Bostanlı'da bir şubesi var. Ben Karşıyaka'da oturduğum için genelde oradan alışveriş ediyorum. Ama Bornova'da da bir şubesi varmış. Oraya da bakabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz güzel parçalar getiriyor. Ben çok seviyorum. Şimdi oradan aldıklarımı göstereyim. Önce bir pantolonla başlayayım elimin altındayken. Şu şekilde ön tarafı deri, Arka tarafı ise normal kot pantolon şeklinde siyah bir pantolon aldım. Ee, bunu ben oldukça severek kullandım. Yazın çok giyilmez. Ama bu bahar döneminde spor tişörtlerle, şu üstümdeki kuşu tişörtle falan gayet severek giydim. Ee, ikinci bir pantolon daha aldım. Bu da bedeni tek kaldığı için indirimdeydi. Şu şekilde yanında çiçek işleri var. Bu tarafında da aynı şekilde. Altı dümdüz siyah kot bir pantolon. Bu modelin aynısı, hatta işlemenin aynısını Zara'da gördüm. Zara'daki sadece birazcık daha bu kadar net siyah bir kot değil de daha griye kaçan eskitmeli bir kottu. E, bunu da gerçekten severek kullanıyorum. Tek kaldığı için bu da yirmi yedi liraya falan düşmüştü sanırım. E, gayet güzel bir pantolon. Bu arada biraz önceki deri pantolon da tek kaldığı için yirmi beş liraya düşmüştü. Daha sonra yine Adem'den devam ediyorum. Şu şekilde sırf işleme detaylı bir gömlek aldım. Biliyorsunuz ki bu sene işlemeler çok moda. Aynı şekilde kollarında da şu şekilde işler var. Ve bunun işlerinin rengi benim çok hoşuma gitti. Çok canlı renkler. Dümdüz siyah pantolonla bunu giydiğimde çok güzel duruyor. Daha sonra gerçekten parasını hak eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten aldığım günden beri üzerimden düşmedi. Bu da yine Adem'den şu şekilde kot bir ceket. Fakat şöyle yırtık detayları var. Şu şekilde de göstereyim. Ee, bunu üzerimde görüp hem Instagram'da hem gerçek günlük hayatta çok fazla soran oldu. Dediğim gibi Adem'den aldım. Bu biraz yüksek fiyatlıydı. seksen liraydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ama dediğim gibi gerçekten beni o kadar çok kurtardı ki şık giyinip üstüne giyiyorum, uyuyor. Spor giyinip üstüne giyiyorum, uyuyor. Bu yırtık detayları çok modern ve şık bir görüntü katıyor. Bunu gerçekten çok beğenerek giyiyorum. Daha sonra yine Adem'den devam ediyorum. Şu iki tişörtü aldım. Bu böyle e, şeftali renklerinde ama hafif içerisinde ışıltılar barındıran bir tişört. Bunu bir videomda giymiştim. Birkaç kişi sordu. Bu da yine Adem'den ya on beş ya yirmi liraydı. Bu şekilde içinde ışıltılar var. Umarım görünüyordur kameradan. Yine bunun grisini aldım. Çok kullanışlı çünkü bunlar. Grisi de yansıyor mu bilmiyorum ama bunun da içerisinde çok ufak simler var. Hem spor hem şık duruyorlar. Daha sonra geçiyorum yine uygun fiyatlı bir mağaza olan Adax'a. Adax da Karşıyaka Çarşı'da bulunuyor şu anlık İzmir'de sadece. E, o da böyle Adem ve Çıtı Pıtı tarzı uygun fiyatlı çok tatlı ürünler satan bir mağaza. Oradan şu nar çiçeği rengindeki minik gömleği aldım. Bu kayık yaka yine ama değişik bir detayı var. Şurasını bağladığınızda arkadan şu şekilde düz bir şerit görünüyor. Önden de devam ederek Şöyle choker kolyeler tarzı bir duruşu var. Umarım <laughs> anlatabilmişimdir. Bu da yirmi beş liraydı. Çok güzel bir gömlek. Rengi özellikle tam yazlık.
E, yazlık.
Daha sonra bir adet uzun hırkaya çok ihtiyacım vardı. Ben genellikle L C Waikiki'ye girmiyorum. Çok uzun zamandır girmiyorum. Çünkü kalitenin ve tarzının çok düştüğünü düşünüyorum. Ee, eskiden birkaç güzel parça bulabiliyorduk fakat artık gerçekten e, düştü kalite diye düşünürken bir gün öylesine bir gireyim dedim. Ve tam da böyle bir uzun fitilli cekete ihtiyacım vardı. Umarım yapısı görünebiliyordur oradan. Bunu da gerçekten çok fazla giydim. Bayağı böyle e, boyu nasıl diyeyim, bileğin biraz üstünde. Çok kullanışlı bir ceket. Böyle çok kısa tişörtler giydiğimde e, bunu giyerek kalça kısmımı kapatıyorum. Ve gayet severek giyiyorum bunu da. Bunun da fiyatı otuz beş liraydı. Daha sonra geçiyorum Koton'a. Koton'dan birkaç tane parçam var. Bunlardan ilk ikisi tişört. Şu şekilde siyah bir tişört. Görünüyor mu bilmiyorum kameradan ama üzerinde böyle simli, pullu gibi bir yapıdan yazılar var. Görünüyor şu an gördüğüm üzere. Bunu da çok fazla giydim. Gerçekten güzel spor bir e, tişört. Diğeri de yine benim takıntılı olduğum bir <laughs> renk olan asker yeşili. Dümdüz bir tişört. Sadece yapısı görünüyor mu bilmiyorum. Fitilli bir yapısı var. Asker yeşili dümdüz. Şu kenarlarında derin yırtmaçları olan bir tişört bu da. Koton'dan bir diğer aldım ve bayıldığım bir parça daha var ki bu elbise. Bu kreveze bir elbise. Şu şekilde e, ne de, bu desenin adını bilmiyorum ama bu sene gerçekten çok moda ve ben çok seviyorum. Nasıl göstereyim bilmiyorum ama şu şekilde kreveze <laughs> gösteremiyorum. Ve şöyle belden bağlanıyor. Ne çok mini ne çok uzun, güzel bir boyu var. E, çok güzel bir elbise. Gerçekten bu sanırım biraz pahalıydı. yüz lira olması gerekiyor. Ama gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Daha sonra biraz önce gösterdiğim kot ceketi o kadar çok giyince kot ceketin ne kadar kullanışlı bir şey olduğunu <laughs> gördüm ve işlemeli kot ceketler çok moda oldu biliyorsunuz ki. Ama ben öyle çok aşırı derecede işli kot ceketlerini hem kıyafetlerimle uydurabiliyorum. Bir de modası geçeceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden şu kot ceketi Collins'ti değil mi? Aynen, Collins'te gördüm. Dümdüz şöyle eskitmesi var. Önünde çok az şöyle çiçek detayları. Arkada da çok az şöyle çiçek detayları var. Oldukça kibar bir kot ceket. Sadece fiyatı biraz yüksekti. yüz kırk dokuz liraydı. Ama hani hiçbir zaman modası geçmeyecek ve mevsimi geçmeyecek bir ceket olduğunu düşündüm. E, bunu da severek kullanıyorum.
Daha sonra geçiyorum.
Geçiyorum son kıyafet parçalarıma. Bunlar, bunlardan ilki H and M'den. H and M'den şu tatlı mı tatlı eteği aldım. Etek şu şekilde açılıyor. Umarım görünüyordur. Uçları daha böyle piliz, ne denir? Valon. Valonlu bir etek. Şu şekilde bağlıyorsunuz. Buradan ipleri var. Ve önü krevezi duruyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Umarım görünüyordur. Böyle detayları olan güzel bir etek.
İkinci parçam ise tam yazı yansıtan böyle ayıla bayıla aldığım bir parça, bikini üzeri. Ee, bunu da H and M'den aldım. Şu şekilde biraz önce gösterdiğim elbiseyle aynı detaylara, aynı desene sahip. Ee, şöyle yakından göstereyim. Ee, ipli, dolgusuz ve desteksiz bir e, bikini üstü bu. Şu kısmı şöyle lastik. Oy. Şu kısmı şöyle lastik ve lastikte ufak sim detaylar var. Tek korkum yazın havuzdan ve denizden bu lastiğin bozulması. Umarım öyle bir şey yaşamam. Sırtı şu şekilde çapraz geliyor. Ee, bu kırk dokuz doksandı. Ben gerçekten duruşunu da çok beğendim. Modelini de çok beğendim. Altı da vardı aynı desenden fakat ben altında üstü de hareketli sevmiyorum. Altı dümdüz siyah bir bikini altıyla kombinleyeceğim. Ve geliyorum olmazsa olmaz ayakkabı ve çanta alışverişime. İlk ayakkabılarım İnci'den sezon sonu indiriminden aldım. Şu şekilde, bilmiyorum kam- bilmiyorum kameraya yansıyor mu? Parlak kadife çok moda bu sene. Siyah parlak kadife, bağcıkları e, parlak saten. Şöyle hafif e, tabanı yüksek bir ayakkabı. Bunları İnci'den aldım. Çok fazla kullandım. Zaten kirlendiler oldukça. E, altmış lira gibi güzel bir rakama inmişti. Bir diğer ayakkabılarım ise Bambi'den. E, bu renge gerçekten bu sene ben sanırım aşık oldum. Gül kurusu rengi. Zaten parlak kadife tamamen takmış durumdayım. E, bu güzel ayakkabılarımı aldım. Şu şekilde parlak kadife, gül kurusu ayakkabılarım. Bunu Trendyol'dan aldım. Bambi mağazasından aldım. Bambi'nin gerçek mağazasında yüz liraydı. Ben Trendyol'dan kırk dokuz doksan gibi yarı fiyatına bir rakamla aldım ve gerçekten çok memnunum. Her gün de ayağımda. Son olarak geliyorum çanta alışverişime. Çanta olarak gerçekten bu çantayı görür görmez böyle vuruldum. Fiyatı biraz yüksekti ama dedim ki bu çanta benim <laughs> olmalı ve son bir tane kalmıştı. Mango'dan şu çantayı aldım. Zaten kesinlikle resimlerimde görmüşsünüzdür Instagram'da. Şu şekilde üzerinde bu senenin modası olan ee, ne bunlar? Bu çıkartma tarzı şeyler. Şöyle içerisinde de bir tane gül var. Tutma kısmı zincir. Bu biraz beni korkutmuştu kullanışta olur mu, kullanabilir miyim diye ama gayet güzel. Hem şu şekilde asarak kullanıyorum hem de çapraz uzatabiliyorsunuz şu şekilde. Çapraz asarak da çok severek kullanıyorum. E, fiyatı bunun yüz elli dokuz liraydı. Bir diğer çantamda yazın çok rahat kullanılan clutch çantalardan. Bu da kotondan. Şu şekilde asker desenli fakat hafif böyle simleri var yakından bakıldığında. Bunu da çok severek kullanıyorum. Ee, benim alışveriş videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve aşağı yorum bırakmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.